Selamünaleyküm dostlar. Gördüğünüz gibi temizlik icraatı başlamış durumda. Görüyorsunuz, kovan patlamış. Bir yandan çalışıyorlar, bir de saldırıyorlar görüyorsunuz. <laughs> Herkese hayırlı bereketli sezonlar dilerim. Bunları 30 metre dışarıdan taşıdık. 15-20 gün hiç uçmadılar. Bugün yeni yerlerindeler. Eski yeri en az 50 metre var mesafe olarak. Eski yerine gitseler de dostlar, kovan vesaire bir şey bulamadıkları için mecburen geri yerine dönüyorlar. Bakın orada uçuşan arıları görüyorsunuz. Şimdi buradan bir çıkalım. Bakalım. Şimdi burada yerini unutmasalar bile görüyorsunuz. Burada dolanıp kovan falan bulamadıkları için eski yerine giderler. Kesinlikle arılar burada uçuşuyor diye böyle tek tük gördüğünüz için kovan vesaire koymayın. Hepsi tarlacılar çalışır. Gelir tekrardan bu kovana girer. Kışın arı kaydırılmaz diyenler için bir video hazırlamak istedim dostlar. Yani 30 metre diyorum ama belki daha fazla. 40-50 metre civarı. Ve arıları buraya getirdik. Babamla beraber. Arılar burada yer hazırlığı, temizlik uçuşu faaliyetini icra ediyorlar. Bakın, tek tük de polen görüyorum. Bu demek oluyor ki bu yerlerini buluyorlar. Kesinlikle sıvı beslemeyin. Önümüzdeki soğuklarda arılarınız yavru çürüğüyle karşı karşıya kalabilir. Görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun dostlar.